Hocam, fibrokistik meme hastalığında ne zaman endişelenmeliyiz?
Fibrokistik meme hastalığı aslında toplumda sık gördüğümüz bir tablo. Yani memenin bağ dokusunda yaşla ilgili olarak küçük kistler şeklinde bir santim, yarım santim, bazen iki üç santim hatta dört santimetreye kadar genişleyen kistik oluşumlar. Bunlar normal şartlarda kolay kolay bir kansere dönüşme ihtimali düşük hastalıklar. Ne zaman kansere dönüşüyor? Bu kistin boyutu dört beş santimetreye geçtiyse, kist duvarında yani kistin lümeni dediğimiz iç yüzeyinde solid bir kitle geliştirdiyse bunlarda kistik papiller kanser dediğimiz meme kanseri gelişebilir. Ama tüm meme kanserlerin yüzde birinin altında. Fibrokistik hastalık adet döngüsüne bağlı olarak meme ağrısı yapıyor belirgin şekilde. Ya da memede bir dolgunluk hissi yapıyor. Hastalar bundan çok rahatsız oluyor. Bizim cerrahların en çok tedirgin olduğu nokta ise fibrokistik hastalığı olan bir meme dokusunda başka bir odakta gelişecek olan meme kanserindeki kitlenin radyolojik olarak ya da fizik muayene olarak tespit etmesine zorluk oluşuyor. O yüzden fibrokistik hastalığı olan hastaların ağrıdan çok rahatsız olmamalarını, korkmamalarını ama düzenli doktor muayenesi ve radyolojik görüntülemeler yapmalarını özellikle tavsiye ediyoruz. dört santimetrenin üstündeki hastalarda cerrahi önerilebilir. Bunu da doktorla danışarak cerrahi kararını beraber verilmesini istiyoruz.